Evet, bugün sizlerle birlikte kanalımın çalınmasından dolayı, yani kanalım çalınmıyordu da ben onu kurtardım daha doğrusu. Neyse işte bununla beraber hesaplarım çalınmaya kalkıştı ve bunları kurtarmak zorunda kaldım. 2 gün boyunca hesapların şeyle uğraştım. İşte bildirimi gelmiyor, yol gelmiyor, kod gelmiyor derken hesaplarımı almaya başladım. Çok kötü oldum. Ya uzatmak istemiyorum zaten. Çok garip bir oyun oynayacağım ama. Evet işte oyunumuz böyle bir şey. Paranormal bir oyun. Ama ben de bilmiyorum da ismini. Garip bir mahalledeyiz şu an. Şurada birisi var sanki. Selam adam.
Hey, I see that gleam in your eye. How about trying something new? I've got this new drug called Jumala Conserve. First hit is free.
Ney? Lan elinde bir şey yaptı.
Hey, you already got your free dose.
Ne yaptı lan? İlerle bakayım. Az önceki adam bana şeyi söyledi. Neydi ismi? Bazı yeni şeyler denemelisin mi ne? Öyle bir şeyler de bahsetti de. Ne yapmam gerekiyordu? Burada bir şey yok ki. Adamdan başka bir şey yok burada. Kilit. Kilitli olduğunu ben de görüyorum. Şurada bir yer var mı? Peki diğer tarafta. Aga en baştan başlayalım. Şurada bir şey yok eleşecek. Burada da yok. Burada ara var da buraya giremiyor. Dön bir daha. Adını unuttum ama bir şeydi. İngiliz anahtarına benziyor bu. Ha, bunu buldum. Bununla burayı kilidi kırabilir miyim? Vallahi burayı kilidin kır... Şuraya bak ya, ne kadar güzel yer. İlerle ilerle ilerle. Karakterim oraya kadar gitmiyor. Oraya gidemiyoruz. Tam buradan devam etmemiz gerekiyor. Buradan da ileri gidemiyorum. Çünkü ileri gittikten sonra geri atıyor beni. Neyse. Bir şeyler bulmaya çalışacağım burada. Duvar. Burada da bir şey yok. Geldiğim yer mi? Bakayım. Evet, geldiğim yermiş. Duvar var. Bir daha duvar var. Burada bir şey yok mu ya? Mağazalarda falan. Ne oldu lan? Animasyon girdi. Oo. Dev bir şey vardı orada. Uzaylı. Niye aynı yere geldim ki ben?
Abi lan adam yok burada. Ne oldu? Ne oluyor?
Are you okay?
Oğlum oyundan ben de anlamıyorum lan. Düzgün bir şey gösterseydin. Herifi uzaylı kaptı götürdü. Vallahi herifi götürdüler. Ana lan birisi var orada. Polis mi? Aga polise ne diyeceksin? Uzaylılar geldi. Adamı alıp tek yatıyor. Bir de gidiyorum polise söylüyorum.
Hey, you've got to help me. He's dead. There's something in the sky, and it.
Bana yardım et. O da öldü diyor.
What the hell is your problem?
Senin problemin ne? Bana ne? Kaç kaç, polis de bizi öldürecek. Geri gidemem. Herhalde polisi öldürdüm. Evet, az önceki elimdekiyle onun kafasına vurdum. Lan ben sıkıyorum. Hastane mi? Aga bunları nasıl yapıyor? Neredeyse gerçek diyeceğim. Tamam, gerçek değilmiş. Ya ne tip böyle ya? Neredeyim lan ben? Hava karanlık. Elimde bir tane bıçak var. Evet. Uzaylı gitmiş. Ama etraf niye boş? Burada tam 2 metrelik bir adam kafası var. Ve tam bu alanın ortasında uyuyor mu lan? Bıçakla gitsin oğlum. Heh, bıçakla. Ne yaptım lan? Örnek aldım herhalde ondan. Baksana aga ne kadar saçma bir şey ya. Neyse ben bunları kalmam zaten de neyse. Araba mı çarpacak, ne olacak bana? Aynı yere geri geldim. Oo, bu kim? Değil mi içinden yaratık bir şey çıkacak? Evet, yaratık çıkıyor herhalde. Oo evet. Süpersonik bir animasyon. Lan meteor ne alaka? Ne oluyor, zamanda geleceğe mi gidiyoruz? Bir yerlerden aramalı bir ses geliyor ama. Evet, bir daha zaman yolculuğu. Game by Akuma Kira. Aga oyun çok kötü, bu ne? Hem kalitesi kötü. Bok gibi oyun Kira, senin ananı...
Önceki oyun çok boktan olduğu için bir tane daha oyun oynayacağım ve bunun kalitesi aşırı çok kötü. Ama kötü olduğu kadar da korkunç. Yani seslerinden anlıyorsunuz. Yani bu oyun öncekinden daha kötü olacak. Ve altıma sıçacağım yine. Evet, oyunumuzun ismi Everbreak. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. O yüzden direkt başlayacağım. İhtimal haberler gibi bir şey yayınlıyor.
Residents north of Melbourne experienced a 5.2 magnitude earthquake last night, with reports of movement across the Yarra region and as far northeast as the Dandenongs on Melbourne's fringe.
Yara Golon bir şeylerden bahsediyor tabii. Ben de anlamıyorum. En azından anlamış gibi yapalım.
Geosciences Victoria reported that the epicentre of the quake was north of Quadrangle State Park.
Aha, evet.
They said the quake depth was at 15 kilometres at 2 a.m.
15 kilometre. Ha, tam gece 2. Evet.
Locals online shared their thoughts about being roused from sleep, including Carlton local Liam Paver.
Öyle mi olmuş?
Yeah, it was pretty demo, eh? Got like four new cracks in me windshield.
Lan geçebiliyormuşum.
Come in HQ, just arrived, heading to the dig site.
Dinlemeyeceğim. Hadi mi aşkı?
Copy 909, over.
Şeylerden bahsetti diyeceğim de oyun kalitesi çok kötü de değil ya. Arabam. E ve Q ile gene dikiz atabiliyorum. Ne güzel. Yani hangi yoldan gideceğim ki? Tam burası kapalıymış. Nereden gideceğimi öğrendim. Şu zıplayabiliyorum. Buradan geçebiliyor muyum? Buradan da geçemiyorum. Yani bana kalsa bu arabalardan bir tanesi alır direkt basar giderdim yani. Şuradan şey de olsa tamam, yolumu buldum. Burasıymış zaten de. Shift koşma var oyunda. Evet, merhabalar. Merhabalar. Çok boktan bir ormandayım. La. Ölmedim lan. Öleceğimi falan zannediyordum da. Ne bu kürek? Alamıyorum. Benim buraya zaten gelmem gerekiyor muydu? Mavi kablo, siyah çizgiler, jeneratör. Keşke oradan atlamasaydım ya. Oo, burada daha şeyler varmış. Oo, bu ne et lan? Neyse, sorgulamayacağım. Bir ses duydum sanki ama. Çadırda biri var mı? Yok. Çadırda. Aga keşke yolumu kaybetmeseydim. Ne bu? Alamıyorum. Tamam.
Come in HQ, this is Ranger Counter reporting, over.
Ne bu? Nehir mi?
Reading you 909, what's the situation?
After investigating the camp, archaeologists still missing. The camp looks abandoned.
Ben buradan gidemiyorum.
No other signs of the team. Please advise.
Copy that, Craig.
Bu yoldan gideceğim herhalde.
Continue with the search. We're sending more units to your location now.
Allah.
Over.
Roger that. Continuing search. Over.
Dedi hiçbir şeyde Allah'ım bu yüzlük mü? Eğilip bakamıyorum ki ya. Tamam, gülmüş herhalde. Merhabalar, ben bir enayiyim. Buraya ne için geldiğimi bilmiyorum. Lütfen bana zarar vermeyin. Ve evet, bir mağara. Yani neyse, ses geldi falan zannediyorum. Koskocaman yerde hiçbir şey yok ve ben mağaraya giriyorum. Evet, bakalım mağarada hangi yaratık bir...
Ben gidiyorum. Şaka yaptım. Evet. Sağlam bir erkeğim. Beni bilmiyorum. Niye titredi?
HQ, this is Agent Calder reporting. Come in, HQ.
Ve az önce ne olduğunu söyleyeyim mi size? Aga bu bok mu toprak mı ne bu belli değil ki ya. Bakayım bir bakayım. Abi valla ben o aradan geçerim yani. Şöyle eğilip gitsem ben o aradan geçerim. Merhabalar. Lütfen beni öldürmeyin. Daha derinlere gidiyorum. Aga o aslı mı? Canlı var orada çünkü. Aa! Yaratıkmış lan o. Ben onu örümcek gibi bir şey zannettim. Your very font sap mı? Aga adam işte korkunç değil ki, yerden geliyor bir nevi. Yani aga vallahi ben bastım. Vallahi her an arkamda olabilir. Neyi bul diyor? Larva mı? Lan oyun bozuldu herhalde. Aga yaratık çok hızlı. Korkunç değil ama çok hızlı. Basılı tutarak alabiliyormuşum. Bu değil. Aga bu ne biçim bir şey ya? Garip bitkili bir şey bizi kovalıyor. Bu arada benim bundan 5 tane yapmam lazım. Kurtçuk mu canlı mı hiç anlamadım. Ama 3 tane buldum şu an. 2 tanesini daha bulmam gerekiyor. Şurayı incelemek istiyorum aga. Bu tarafa gelmedim ben. Vallahi geliyor. Abi bir tane daha buldum. Tamam, 4 tane de 5. Burası kapalı. Herhalde öldüm. Vallahi geliyor. Bok yakalarsın. Bok yakalarsın. Ben nereye gittiğimi bilmiyorum ki aga. Aa vallahi parlak bir yer buldum. Lan nasıl yakaladı beni? Vallahi oyun baktı ya. Baksana elim görebiliyorum. Bir daha dene.
Tamam. Yanlış yer bak. Kaç defadır yanlış yere gidiyorum ya. Son bir tane kaldı ama ne tarafta olduğunu bilmiyorum. Bir ihtimal beni gördü. Ya bu mu sonuncusu? İlk yere geri gelmişim ya. Buraya gittim. Bu taraftan ilerlemem gerekiyor da. Yani daha bu ne kadar sürecek? Ne oldu? Parlak bir yer buldum. Escape the Everheart mı? Nasıl kaçtım ya? Parlak bir yere giderek nasıl kaçabilirim ki?
HQ, this is Ranger Calder. Copy. I've made it out of the cave. Please respond. Over.
Şuna bak ya, çok saçma.
Status, over.
A tremor caused the cave entrance to collapse.
Garip bir oyun.
I made it out alive, but there are still people trapped inside. Do advise. Over.
Yani oyun bitti mi? Bu kadar mıydı? Yani ne diyeyim? İkisi de çok kötüydü. Bok gibi oyunlar yapılmış. Bu ne anla ya?